Hayatım, kahvaltıyı evde yapmadım. Bak, diyeti bozacak bir şeyler yapmadın değil mi?
Hayır hayır hayatım, asla bozmadım. Deniz börülcemi yedim. Kutu peynirimi yedim.
Akdeniz yeşillikleri salatası.
Yedim yedim yedim. Limonumu da sıktım yedim. Sıkıntı yok. Bozar mıyım diyetimi hayatım?
Öğlen menümüzde de kinoalı kabak dolmamız var.
Kinoalı kabak dolma. Tamam, yaptıracağım onu zaten ya. Şey, söylemiştim çocuklara. Akşam diyorum çocuklar aradıydı da bir yemek organizasyonu gibi bir durum var da yani yemeğe gidebilirim.
Ay hayır aşkım, onlar sana diyeti bozduracak. Ben biliyorum. Yok işte fırın az, yok mangal yapacaksınız. Bütün diyeti bozacaksın yani.
Bozdurmaz bozdurmaz. Arkadaşım İtalya'daydı. Çocuk sadece makarna yiyor içiyor. Makarna yapayım dedi, çağırdı. Yer miyim ya fırın ağzı falan?
Makarnanın yanında da yulaf lapası.
Yulaf lapası. Tamam canım, onu o kolay, yulaf lapası.
Tamam. Yemekten sonra yogamızı unutma. Bir de meditasyon yapacağız.
Tamam. O, gelirim yemekten sonra yaparız tamam.
Tamam, görüşürüz.
Tamam aşkım, tamam hadi. Alo ana, ne ördün kız? Bak hele diyorum ki akşama yemeğe size geleyim ya. He? Şöyle bir tane yağ mantısı, yağlama ne yapsa, hamur işleri ne varsa aklına gelen yapsan da yesem ya. Şöyle bol salçalı yoğurt. He? Yok ya tek ya tek, ne diyeceksin, şeyi karıştırma. Ya yok yok yani yiyorum da yani ne bileyim seninkini bir ayrı bir canım istedi ondan dolayı he. Vallahi yiyip şöyle var ya bir yatıp uyuyasım var ki karnımda dursun diyorum şöyle yağ mantıları günlerce şöyle hiç eritmek ne istemiyorum vallahi. Tamam akşama sizdeyim o zaman, değil mi?